Aa,
Şeyh Efendi daha önceden bana Hüseyin Ferhat demişti.
görmemiştim.
Gördün mü?
Nasıl gazetecisiniz siz?
Ama yok bizde gel yok.
Çünkü niye?
Nasıl yok?
Yirmi beraber.
Memleket acayip bir memlekettir.
Hepimiz beraber.
Hı.
Neden?
Ferhat kuluna. Hazreti Hüseyin'in sırrı Muhammed Mustafa Nuri'yle gururlandırıyor.
Öğrenilmesi yasak diye bir kanun çıkarmış. Bu insan hürriyetini tahdittir. Ben istediğimi okuyabilirim, istediğimi öğrenebilirim. Lakin bizde hala efendim paslanmış eski püskü İttihat Terakki'nin, Cumhuriyet devrinin saçma sapan kanunları yürüyor.
Hı.
Şeyden bahsedelim biraz ya, muallimden. Sevaptır.
Onun için tacip ettim.
Evet.
Ben bundan torunumun torunu yerine insanlar.
Şey, bak bir şey değil, Reşat, lütfen.
Çocuklar.
O deli, sen ona uyma.
Peki bu insanlık nereye gidiyor? Ne diyorsunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çeker misin?
Evet.
Hoş geldiniz. Zahmet ettiniz.
Hı.
Buraya kadar gelmekten. Çünkü biz aslında yani aranıp sorulan ve istenen bir kimse değiliz.
Estağfurullah.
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 Unutulmuş kendi köşemizde duruyoruz.
Estağfurullah.
Efendim, maşallah meydanları dolduran kaliteli insanlar çok var.
Tövbe estağfurullah.
Kaliteli dediğimde çok olunca kalite, efendim, e, ne derler, <clears throat> e, bir şey çoğalınca ucuzlar, azalınca pahalı olur. Şimdi biz de dahil bütün dünya devletlerinde efendim kalitesiz insan meydanları dolduruyorlar. Ne yaptıklarını bilemiyorlar. Ne istediklerini bilemiyorlar. Nereye götürdüklerini, götürüldüklerini bilemiyorlar. Baştakiler zaten acaba nasıl gideceğiz? Acaba nasıl gideceğiz? Diyen adam başta ne oturur?
Bilmiyorsan en bilene yerini bırak. Şimdi ağır temsil ama aslan meydandan çekildikten sonra efendim aslanlık yapayım demeye heves edenler aslan değil ki. Postunu giymiş ama kendi aslan değil. İnsanlara aslan lazımdır. Aslan postu giymiş eşek lazım değildir. Çünkü eşeğin işi değil o. Eşek hammaldır. Aslan sultandır. Eşek bütün dünya efendim her yerde kriz var diyor. Biz inanan kimseleriz ki Cenab-ı Hak bir hastalık verirse devasını da verir. Zahiri hastalıklarımız olsun, manevi hastalıklarımız olsun. Yani devası olmayan hastalık yoktur. Her hastalığın bir ilacı var. Lakin sen çiğnersin, basar geçersin. Sen illa fabrikadan gelen efendim ilaçları istersin. Ayağının altında Allah'ın yaratmış olduğu ki sen tabiat dersin veya doğa dersin veya boğa dersin. Değişmez. Değişmez. Boşuna yaratılmış değil. Bizim bu adamız, kızım, bizim dağlarımızda Hüdayi Nabit deriz. Yani ceva ekilmeden yerden Allah'ın emriyle çıkan çeşit türlü otlar var. Ki benim sayabildiğimde kırk çeşit. Bizim memleket kadar çeşitli efendim tabiatın yetiştirdiği Allah'ın emriyle <laughs> hiç başka memleket yoktu. Ben Londra'da da Avrupa'da da dolaştım. Lakin çayır var. Lakin bir çayır. Bizim burada kırk çeşit.
Onları derman için yaratmış Allah. İnsanoğluna. Siz inanır mısınız ki her şey insanoğlunun hizmeti için yaratıldı? Bunu okutuyorlar mekteplerinde. Okutmuyor. Ne için? Ne için?
Para.
Allah Allah'ı unutturmak istiyorlar. Allah unutulur mu?
Haşa.
Haşa.
Neye çalışıyorsun? Biz inançlı bir milletiz.
Elhamdülillah.
İlla bizim inancımızı sen yok edip başka tarafa çeviremezsin. Vicdan kabul etmeyen şey insan inanıp almaz. Vicdanı rahat olursa.
Vicdanı kabul etmesi gerekiyor.
Şimdi şimdi memleketler vardır ki efendim sağa bakan heykel var. Sola bakan büst var. İleriye bakan <laughs> yine aynıları var. Bunlara inanınız, inanmaz. İnanmaz. Zorla, zorla inanacak. E zorla iş görmez. İşte bizim kabahatlarımız çok var. Ama söylediğinde sen kabahatli olursun. Onlar kabahatlarını samur kürk olsa sırtlarından çıkartmaz. Ne yapalım? Biz de ses çıkarmaz. Ne halleri varsa görsünler. Beğeniyorlarsa hallerini devam etsinler. Bizim ecdadımız sultanlar böyle para bastı mı? Ne kullandı Osmanlı? Söyle.
Sikkeler vardı, altın, gümüş.
Altın, gümüş.
Evet.
Bir mecidiye gümüştür bu kadar. Bir insanı bir ay idare ederdi. Bir reşat altını. Şimdi millet üstüne düşüyor. E sen ne yapmadın?
doksan senedir bu devlet. Altın nerede altını? Kağıt çıkarıp ne verdin ahaliye? Bu doğrudan insanımızı aldatmaktır. Al. Alıver. Koy cebine.
Bereket olarak koy.
Öyle mi? <laughs> Ay, tamam.
<laughs>
Teşekkürler.
Üzerine yaz da harcama.
Ne yok.
E, kız, o Fatma'ya benzer.
Fatma? Hı.
Nedenin adı mı Fatma?
Anneannemin.
Anneannenin. Aslında sana Fatma'lık yakışır kız.
Hı.
Hem nurludur bu.
Maşallah.
Hı.
Maşallah.
Nurlusun.
Hı, tamam.
Esaletin var.
Teşekkür ederim.
Esaletin var.
Hı.
Şimdi bunları söylesen kabahatli olur. Bunu istemem ben ya. Altınla muamele. Dünya kuruldu kurulalı her krallık altın bastı. Osmanlı beş milyar altın bıraktı kasada. Ne yaptılar söyle. Bunu sorsan sen kabahatli bulunursun. Elindeki şeye bak sen, kağıda diyor. Yani bu kağıt böyle yapsan yırtılır. Ateşe atsan yanar, suya atsan erir. Altın öyle mi? Kıymetimiz altından kağıda düştü. İşte bu. Kavgamız bu. Kavgamız bu olunca e sen bizim yolumuzda değilsin. E senin yolun görünür be. Asfalt yolu sen bıraktın, girdin şeye, keçi <coughs> patikasına girdin. Keçi patikasında ne olacak? <laughs> Şeye, kurda kuşa gem olacak onun içinde. Hiç öyle oldu. seksen milyon adam şimdi. beş milyon kilometre murabba bıraktı Sultan giderken. Elimizde ne kaldı? beş yüz bin kilometrelik bir Anadolu parçası kaldı. Burasını bile sahiplik yapamadık biz. Bu kadar şehit vermeye sebep olduk. Ne için Lozan'da <clears throat> İngiliz efendim dedi ki imza etmem Kıbrıs'ın ilhakını tanıyıncaya kadar. Tarih okudunuz mu?
Evet.
Bunu okudun mu?
Evet.
Birinci Cumhur Reisi İsmet Paşa çabuk imza et, ilhakını kabul et. Efendim ve çabuk bizi devlet olarak kabul etsinler.
Ne yazık.
İmza edince imza ettiler. Biz kendimiz verdik, veremezdik. Şimdi bu toprak ne birinci Cumhur Reisi'nin, ne ikincisinin, ne üçüncüsünün. Bu Osmanlı toprağıdır. Beş milyon kilometre. E kime söyle? Söyle seni kabahatli bulur. Sen bizi kabul etme, etmem. Çünkü yanlış iş yaptınız. Avrupa devletleri de yanlış iş yaptı. Lozan'a Osmanlı'yı çağıracaktı. Çünkü meşru devlet oydu. Öyle değil mi?
Evet.
Öyle.
Meşru İstanbul, İmparatorluk. Anadolu'daki bir hareketten dolayı onu sen karşına aldın. Devletler hukukuna aykırı hareket etti. Meşruiyeti yok. Bir topluluğun efendim e, şeyini imza etti. Osmanlı nerede? yedi yüz seneli meşru saltanat sahibi. Sen onu gayrimeşru ilan edip bir hareketten dolayı Anadolu'nun efendim toplanan insanların imzasını kabul etti. E kime söyle? Söyle şeyh bunadı. E ne yapalım?
Estağfurullah.
Bunadıysa bunadı.
<laughs> Estağfurullah.
Siz bunamayın diyorum ben de. Çok işleriniz var. Kızımız. Ne yapalım? Allah encamını hayır eylesin.
Amin.
Amin.
Amin amin.
doksan senedir istikrar yok memleketin içinde. İstikrar yok. Ben bir yere sığınıp duramadı. Bir yere bağlanamadı. Kaç tane cumhuriyetleri geldi, başvekiller geldi. Şarka mı bağlanalım?
Garpa mı?
Batasıca batıya mı bağlamak? Hala biz şeye koşturuyoruz. Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'nin ne, ne, ne şerefi var? İşte Yunan azadı rezil oldu.
Ya.
İtalyan azadı rezil oldu. İspanyol azadı rezil oldu. İflas ettiler hepsi. Ne bize? E biz, biz azaldığımızda ne olacaktı? Başımıza taş mı koyacaklardı?
Bu Arap dünyasındaki çalkalanmayla ilgili ne diyorsunuz?
Neyse. E onlar da akılsız. Onlar bizden akıllı değil ya. Yok, onu iddia etmedim. Arapları da böldüler, parçaladılar.
Bitirdiler.
Efendim, <laughs> birbirlerini yiyor millet. Çünkü bu idare sistemi, idare sistemi değildir. Sağlam temelde oturmuş değil. Kamıştan bina yaptık, üstüne efendim kaç kat kaldırıyor. Kaldırır mı ya? Temelsiz. Temelsiz. yedi yüz sene harita var orada.
Evet.
yedi yüz sene efendim yirmi beş milyon kilometre murabba yeri bir kimse idare eder ya. E sen sayılmaz insan meclisine her kafadan bir lakırdı çıkar. Hele hanımlar oldu mu büsbütün panayır oluyor. Hanımlar kavgasız. Hanımlar da ben sizden daha akıllı be. Nedir sizin yaptığınız?
Aziz Allah.
Allah Allah.
شهد الحق. Efendim şu şeyi anlatır mısınız?
Efendim?
Ee, şu Şili'deki madenciler.
Anlamadım.
Şili'deki ma- göçük altında kalan madenciler sizi görmüş ya. Anlatsanıza olayı. Lütfeder misiniz?
Neyini anlatayım ben? Her an gözlerine görünen vardı ki bana kadar geldiler, bunu,
Ha.
Allahu Ekber.
bunu gördük dediler.
Allahu Ekber.
yetmiş iki gün kalmış onlar.
Evet.
yetmiş iki gün değil, orada dayanmak, efendim, iki saatte onların işi biterdi. Lakin herhalde bizim kıyafetimizde birisi gelip onlara dedi korkmayın. Su da var, yiyecek de var. Siz yalnız la ilahe illallah deyin.
La ilahe illallah.
Bu şeyleri de boynunuza atın, asın.
Tam buraya kadar geldiler. Boyunlarında o bizim, bizim ben de taşırım ondan.
Bundan efendim.
Ben de taşırım.
Mustafa.
Ver bu kızıma.
Nereye?
Aşağıdan bul.
Hı.
Ha tamam.
Anladın mı? Evli değil mi?
Evliyim.
Evli efendim.
Ey, evli değilse evlendireyim değil.
<laughs>
Yani temiz yüzlü.
Maşallah. Çok muhabbetli size efendim.
Temiz yüzlü. O. Temiz yüzlü. Aferin, aferin. Maneviyat var kızım o.
Hı?
Maneviyat var. Evliyalar yerden göğe direktirler. Evliyasız zannediyor bunlar. Her şeyi inkar ettiler. Evliyanın kuvveti var. Yetişir. Bütün dünya yetişemedi.
Allah.
İslam'ın manevi güç sahibi bir kimse on para etmem ben.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Allah.
Geldi fakirler. Ne yapalım?
Peki sizin için başkaları da söylüyor. Hani siz bir yerdeyken başka yerlerde de görünüyormuşsunuz.
Tayyi mekan diyor.
Ha.
E ne kadar izin verirlerse görünürüm. Lakin benim beni görmeye ruhani kuvvetleri yetişmez onların. Görürse düşer.
Hı.
Düşer, olduğu yerde kalır. Evliya çok. Biz evliyanın ayakkabısı olamam.
Estağfurullah.
Lakin hizmetçi emrederse yaparız. Emrederse de bir şey yok. Şimdi cereyanı açması. Makine var ama cereyan vermese olmaz. Şimdi bizim insanın tarif ve tabirini yapacak olursak değil sabah gelen seneye kadar bitmez. İnsan bu. Hazreti insan. Allah Celle ve Ala'nın temsilcisi demek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu denizdir.
Hı?
Bu bitmez.
Bu deniz bitmez.
Bu bitmez. Teşekkür ederim. Bu Fatma kız benim buraya geldiğine benzer Fatma'ya.
Maşallah.
Anneannem derdi.
Maşallah.
Benim de baba annemin adı.
Öyle mi? Ha.
Fatma Hanım'dır.
Maşallah.
Benim de annemin adı Fatma.
Maşallah.
Aha.
He?
Efendim bu Ferhat kardeşim de bizim rahmetlik Doğan Harman'ın talebesiydi.
Allah rahmet eylesin. Fakir.
Allah rahmet eylesin.
Fakir gitti orada.
Allah rahmet eylesin.
Kimse teslim olmadı.
Hiç.
Sert adamdı o. Ona cevap verecek adam yok. Ben, nerede o değnek deyince fakir toplanır.
Allah razı olsun.
Kafana vuracak ha. Çok karmar karışık söyleme. Hay fakir.
Ya.
Okudum gene iyidir.
İyi maşallah.
Allah razı olsun.
İşi iyidir.
Tamamdır.
İşi iyidir dedim, korkma ya.
Tamam.
Oldu. Gelmeseydi işin boruydu dedi.
Bak.
Geldin iyi oldun. Yani şey etme. Dünya zibilinden kurtardık seni.
Eşi
Allahu Ekber.
Allah.
geldi. Ha ha ha.
<laughs> Bu, bu tumarhanacı buradayken. <laughs>
Çekiyor sultanım. Ha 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 ha.
Hadi.
Aferin, aferin.
Hep beraber Beşir Efendi ile koy gazeteye sonra. Herkes diyecek, aa bu Üsküdarlı. Hı? Oradan seçecek.
Efendim bir de hayır duanızı alayım, gideyim.
Gel okuyayım sana.
Hı.
Bismillah. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.